Aile içi iletişimde ergenlik en çok krizin yaşadığı alan. Özellikle ergenliği iyi bilmemiz gerekiyor. Ergenlik nöropsikolojik olarak nasıl bir dönem? İnsan beyni sosyal olarak ve duygusal olarak çevreden öğreniyor ve bu budanıyor ilişkilerle. Bu budanmada aile içi iletişim çok önemli. Çevre iletişim önemli. Çocuğun 10 yaşına kadar aşağı yukarı annesi babası onun kahramanı, tek referansıdır. Çocuk sosyalleşmeye başlıyor. Sosyalleştikçe anneye babaya karşı çıkmıyor, kafa tutmaya başlıyor. Bu normaldir. Hatta birçok psikoloji literatüründe ergenlik için normal şizofrenik dönem deniyor. Bu ne demek? Ergenlerin davranış bozuklukları yapması beklenen bir şey. Yapmazsa kuzu gibi bir ergen varsa sağlıklı değil. Bastırıyor, bastırıyor, ileride patlıyor çocuk. En tehlikeli o. İşte bu dönemde anne baba çocuğumuz kayıyor gidiyor. Çocuğumuz dik kafalı oldu. Biz babamızdan böyle görmedik diye çocuğu eleştiriyor. Demek ki baskı, tehdit, korkutma, sindirme yöntemiyle çocuğumuzu 100-200 sene önceki gibi iyi, doğru, güzele götüremeyeceğiz. Yöntem değiştirmemiz lazım. Zaten bizim kültürümüzde de inanç sistemimizde de tavsiye edilen sevdirme yöntemidir.